Merhaba arkadaşlar, bugün Braun'un Multiquick 5 serisi ile birlikteyiz. Kutudan ne çıktığına bakacak olursak 3 adet bıçak çıkıyor. Tırtıklı bıçağımız, düz keskin bıçağımız ve küçük hazne için yine düz bir bıçak olmak üzere 3 adet bıçak çıkıyor. Tırtıklı olan bıçağı buz parçalama özelliği için kullanabiliriz. Buz parçalaması, buz kırması gayet başarılı bir ürün. Bir adet çırpıcı çıkıyor. Bu kek çırpmak için zayıf kalabilir. Onu belirtmek isterim. Gücü zayıf kalabilir. 1000 watt gücünde bir makine. Ama çırpma özelliği, özellikle kek harcı çırparken zorlanabilirsiniz. Bir adet yine çırpıcımız var. Çorba çırparken kesinlikle sıçratmayan gayet başarılı bir kısmı. 2 adet hazne çıkıyor. Birisi daha büyük olan 1250 mililitrelik bir hacme sahip. Bir de daha küçük fıstık, fındık, badem parçalamak için kullanabileceğimiz küçük hazneli haznemiz var. Ve motor gücünü sağlayan başlığımız var. Şimdi gelin bunları hep birlikte deneyelim. Gelin hep birlikte nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle bıçağımızı hazneye yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. İyice kilitlenene kadar kapatalım. Sonra başlığımızı geçiriyoruz. Turbo ve normal çalıştırması var. 1 ve T yazanlar gayet başarılı olduğunu görüyoruz. Aralıklı olarak çalıştırmak ürünü uzatmamak açısından önemli. Yanlarda kilit kısımları var. Çift taraflı basarak başlığımızı çıkarabiliriz. Çırpıcı için de yine aynı şekilde oturtturup, dediğim gibi kek haznesi kek harcını çırpmak için yetersiz kalabilir. Ürün tanıtımımız bu kadar. İyi günler diliyorum.